Abi video başlangıcı yap bakayım bir. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ters tutuyor.
Başladın mı?
Bakayım bir. Başlamış. Ya ar arkaya gelsem şey.
Hepinize merhaba arka. Arkada bidonlar var. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tam arkada bir dönem var da.
Çok az gel. Çok az gel o kadar. Tamam, tam kır. Tam kır.
Anam. Anam lan.
Arkadaşlar Ahmet Hayri'ye öğreniyor daha. Bugün biçerimizi
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
biçerimizi Gölova'dan alıp gelip kendi köyümüzdeki son kalan giden yerleri biçeceğiz. Ondan sonra istirahate çekileceğiz. Römorklarımızın ikisi buraya geldi.
Bir de biçerin arkasında.
Biri de Gölova, Gölova'da bulabilirsek herhalde buluruz, orada bir yerdeydi. Yolculuk devam. Azıcık camı aç. Ha, camı açık mı? Bugün de çok aşırı sıcak var ha.
Acar yanıyoruz.
Acar yanıyoruz. Mehmet abim geliyor. Merhaba Mehmet dayı.
Merhaba abi.
Bu köyün içi. İleriki Özdemir.
Mandıramız, süthanemiz.
Yavaş. Yavaş.
Hadi oy.
Kim o?
Bilmiyorum kim o.
Ramazan'ın oğlu mu bilmem. Karaköy'den mi gidelim yoksa biz de?
Fark etmez.
Ee, Karaköy'den gidelim.
Karaköy'den gelir. Bakalım oradan.
Oradan ağır git. Ha. Kasabalı yengem ben aramışmış ya sabahla.
Duran bir.
Erol'un motoru mu? Bir dur bakın.
Ha?
Dur bakın bir. Yenge! Sabahla ben aramışsın ha.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Güneşli bir Gölova sabahından da sizlere sevgilerimizi, saygılarımızı, hürmetlerimizi gönderiyoruz. Bugün iki bin yirmi iki sezonunun,
Gölova sezonunu kapat.
yani Gölova sezonunu kapatıyoruz. iki bin yirmi iki Gölova sezonunu kapatıyoruz. Allah seneye tekrardan piyasada olmayı nasip etsin inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi gresimizi basalım yürütücümüze. Ustam bir şeyler söylemek ister misin?
Bu biçer döverin can damarı.
Evet.
Buna gres basmadığımız sürece hem kayışlar ısınır, hem içindeki yok içindeki topu yer.
Hararet yükselir. Ha.
Tabi kayışlar ısındıktan sonra da şunu ısındırıyor.
Bu ısınınca motor ısınıyor.
O ısındımı motoru ısıttırıyor. Tabi etkisi oluyor illaki.
Etkisi oluyor. Evet. Şimdi videoyu burada durduruyoruz. Birazdan kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar. Şimdi biçerimizi çalıştırdık. Ee, şimdi şurada vagonumuz var. Onu da açacağız. Ondan sonra gideceğiz gari. Şimdi babam oraya vagonun yanına doğru yürüyor. Ben de biçeri yoldan dolaştırdım. Dolaştırıyorum yani. Hemen sağımızı solumuzu kontrol edelim. Serbest. Deah deata. iki bin yirmi iki Gölova harman sezonunu bitirmiş bulunmaktayız. Biçerdöver vloglarımız e, burada son bulabilir. Belki birkaç video daha gelebilir ama büyük ihtimalle yani bir video daha falan gelir ama bu son. Şimdi biçeri ile Özdemir'e götüreceğiz kendi köyümüze. Kendi köyümüzde de birkaç dönüm yer kaldı. Onları biçtikten sonra harman sezonunu Allah'ın izniyle tamamlamış bulunacağız. Allah inşallah tüm çift, e, biçercilerin, çiftçilerin emeklerini boşa çıkarmamıştır. Allah makinelerini ağırlınca para kazandırmıştır inşallah. Şimdi biçer önüme geçti. Yavaş yavaş gidiyor. Şöyle size etrafı da göstereyim ben. Müren yerimizde kaldı. Yağmur hafif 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 çileştirme yani. Daha demin biraz hızlı yağıyordu, şimdi hafifledi. Şimdi bakalım kendi köyümüzde yağıyorsa maalesef biçemeyeceğiz. Yarın biçeceğiz. Yağmıyorsa da biçeriz Allah'ın izniyle.
Daha demin biraz yağmur yağdığı için, yani Gölova taraflarına yağmur yağdığı için buraya da biraz çileştirdi. O yüzden biraz bekledik evde. Şimdi yağmur dindi. Ekim biçilecek şekilde vagonlarımızı New Holland T T elli beş B traktörümüzle aldık geldik. Şimdi biçerdöver operatörümüz İbrahim Sert Allah'ın izniyle E elli ikiden verecek ayarı. Dediğimiz gibi bir ufak beş altı parça yerimiz kaldıydı. Onları biçeceğiz. Ondan sonra Allah'ın izniyle iki bin yirmi iki sezonunu kazasız belasız atlatmış olacağız inşallah. Şimdi bir ekim biçeceğimiz yere doğru biçer gidiyor. Benim gitmeme gerek yok. Ee, orası küçük bir, yani az bir yer olduğu için telli de olmayacak. O yüzden benim gitmeme gerek yok. Ben de traktörün yanına bekliyorum. Şimdi onlar bitsin gelsin orayı. Süllü abim de traktörle koyun gidiyor. Adam teknolojiyi getirmiş ya. Rahatlık böyle bir şey olsa gerek. Tellimizi şimdi oraya saldı geldi. Bunu da atacağız. Birazcık bir dar dönüverdim. Bir şey yapamadım. Şimdi buradan direkt karşıya geçiverdim mi? Yağmur da çiseleştirmeye başladı. İnşallah yani biz harmanı bitirene kadar yağmaz. Bitirdikten sonra istediği kadar yağsın. Şimdi bir şeyin arkasına yanaşam. Videoyu burada durduruyorum.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you get no down. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess I'll never learn.
Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Şimdi <clears throat> arpamızı doldurduk. Bize e, biçer boşalttı vagonumuza. Allah razı olsun Ali abi de e, terliği takıverdi bana. Ali abi bilmeyenler şu anda i butonunda videosu çıkacak. O videoyu izleyerek Ali abiyi tanıyabilirler. Biçimimize devam ediyoruz kaldığımız yerden. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buraya, burası bağ arası, ağaçların olduğu bir yer. Buraya bağ aralarına ekin ekiliyorsa, yani ekin ekiyorsanız şunlara dikkat edin, edilmesini istiyoruz yani biz biçerciler olarak. Şimdi arkadaşlar biz bu biçeri o dalların arasına sokarken çok fazla zorlanıyoruz. Yani dallar biçeri çiziyor. Ba- bazı noktalarına zarar bile verebiliyor bazı biçerlerin, hani bazı zamanlarda zarar verebiliyor. Yani şimdi buraya ekiyorsanız ya orak makinesiyle biçeceksiniz ya da e, biçerin geçebilmesi için özel hani yer ayır, yer açmanız lazım. Çünkü biçer için yer açmazsanız biçer nasıl geçecek? Bu sefer dalları falan kırmaya başlıyor. Biçere zarar veriyor. Bahçe aralarına eken arkadaşlara ve bağlara eken arkadaşlara, çiftçi kardeşlerimize, abilerimize, ablalarımıza buradan bir dipnot düşelim. Sezonun son tarlasındayız. Tarla değil de yani ufak bir <laughs> bahçe gibi duruyor. Ufak böyle evlek. Şöyle sezonumuzu Allah'ın izniyle bitirmiş bulunmaktayız. Bize iki bin yirmi iki sezonunda yardımda bulunan Sedat Aydın'a, Sedat abiye, bizi sabırla bekleyen müşterilerimize, Beyiş, Beyiş Susuzu, Özdemir, Karaköy, Kasaba, Gölova, Çobanisa, bizleri bekledikleri için, sabırla bekledikleri için hepsine teşekkür ederiz. Biz burada olduğumuz sürece her zaman üretmeye devam edeceğiz. Sizler ise orada olduğunuz sürece tüketmeye devam edin ve bizleri takipte kalın.
Allah'ın izniyle bu tarlayı bitirdikten sonra makinemizi eve, evimize götüreceğiz. Temizliğini yapacağız. İçerisi sağındaki solundaki samanları temizleyeceğiz. Ardından hızlı bir bakıma sokacağız. A'dan Z'ye ve sezona hazır bir şekilde bırakacağız ve kepçe ile de kalan işlerimize devam edeceğiz. Şu anda biçerdöven işleri bitmiş olabilir. Ama kepçe ile de işlerimiz devam edecek. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. İş makinelerini seven, iş makinelerine hayran olan, kepçe, biçerdöver böyle teknolojik ürünlere hayran olan insanları kanalımıza bekliyoruz. Şu an fazla bir e, konuşma yapmış gibi hissettim. Evet, kuş yuvaya giriş yapmış bulunmakta. Şimdi benim kafamda bir tek soru var. Bu arkamdaki romorkları ben nereye alacağım? Bu sorunun cevabını birazdan <laughs> alacağım gibi. Bakalım huradır oran da. Ne edecek, ne işleyecekler. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.